Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi beş Y K S tercihleri nasıl yapılmalı adlı videomuzun ikinci serisini çekiyorum arkadaşlar. Dün size diş, pardon dün size e, şunu şöyle düzelteyim. Tıp, bilgisayar mühendisliği ve endüstri mühendisliği hakkında video çekmiştim. Bugün ise size diş, hukuk, işletme, e, bir de eczacılıkla ilgili video çekeceğim arkadaşlar. Bunlarla ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Şimdi ilk olarak arkadaşlar tıp yazmak isteyen arkadaşlar, bilgisayar mühendisliği yazmak isteyen arkadaşlar, eczacılık pardon endüstri mühendisliği yazmak isteyen arkadaşlar dünkü videoya göz atabilir. Şimdi buraya baktığım zaman arkadaşlar ilk önce hukukla ilgili. Hukukla ilgili fazla üniversite olduğu için en iyiden en düşük sıralamayla alan hukuk fakültelerini tek tek e, sizlere yorumlayacağım arkadaşlar. Hukukta gördüğünüz üzere işin nabzının attığı ilk üniversite Bilkent Üniversitesi arkadaşlar. Burada Bilkent'e baktığım zaman bakın arkadaşlar üç yüz elli, üç yüz yirmi, iki yüz yetmiş, üç yüz beş sürekli aynı sıralamalarda almaya devam etmiş. Bu şekilde yine bu sene iki yüz ile üç yüz arasında bir sıralama, en kötü ihtimalle üç yüz elliye dayanmış bir sıralama bekliyorum. Çünkü eşit ağırlıkta belirli sağlam bölümler olduğundan dolayı sürekli işte hukuka mesela E, tercih sürekli aynıdır. İşte işletmeye, ekonomiye, iktisata, bunlara işte belli özel bölümlere e, ivmelenme sürekli sabit olduğu için, öğrenciler tarafından desteklenme olasılığı biraz daha sabit olduğu için buradaki e, aralıklar değişmemekte arkadaşlar. Tabii bu e, sıralama değişmemesi üst sıralar için geçerli. Bildiğiniz üzere hukuk fakültesinde önceden direkt avukat olma, büro açma imkanınız vardı. Artık galiba son senelerde işte yetmiş son büro açman için sınava giriyorsun. yetmiş puan ve üstü alman gerektiğini duydum arkadaşlar. Bundan dolayı alt sıralarda hukuk fakültesine yönelim azaldığını videodan önce incelemelerde gördüm. Şimdi ikinci olarak Galatasaray Üniversitesi var arkadaşlar. Bu da yine sektörün, eşit ağırlık alanında sektörün en önemli üniversitelerinden biri Galatasaray Üniversitesi'dir. Tabi burada yabancı dilimiz arkadaşlar Fransızca, onu unutmayalım. Benim Galatasaray Üniversitesi'nde tanıdığım iki üç kişi var. iki üç kişi tanıdım. iki üçü de arkadaşlar hepsi de Fransızca hazırlığı iki kere okumak zorunda kaldı. Çünkü bilmediğimiz bir dil, ilk defa gördüğümüz bir dil. Bunu seçerken biraz daha eğ-, e, ılımlı yaklaşmamız gerek arkadaşlar. Biraz daha araştırmalarımızı yapmalıyız. Yabancı dile yatkınlığınızı düşünmeniz gerek. Çünkü Fransızca arkadaşlar gerçekten sizi zorlayabilir. İngilizceye benzemez arkadaşlar. İngilizceyi birinci sınıftan beri eğitimini gördüğümüz için pek alışık olduğumuz bir ders, hatta dil olarak görebilirsiniz ama Fransızca apayrı bir dil olarak geldiği için sizleri zorlayabilir arkadaşlar. Buna baktığım zaman ise iki yüz on üçe başlamış iki bin yirmi birde yoluna. Bakın kontenjan artmasına rağmen, on kişilik kontenjan arttırmasına rağmen sıralamayı öne çekmiş. Yani düşünün ilk yüz altmış dört kişi içerisinde otuz altı kişi Galatasaray Üniversitesi Hukuk Fakültesini tercih etmiş. Yani dörtte biri kadar bir e, tercih söz konusu burada gördüğünüz üzere. Ardından devam edersem iki yüz, dört yüz. Burada işte her sene öğrencilerin bir tık daha işte on kişi farklı yeri tercih ederse dört yüze düşer. Bu ilk yüz sıralama için normaldir arkadaşlar. Yine kendi sıralamasında stabil bir şekilde devam etmiş. Koç Üniversitesi'nde yine sektörün eşit ağırlık sayısal anlamda, sayısal eşit ağırlık her iki alanda da, sözel alanda da sektörün en önde gelen vakıf üniversitelerinden biri arkadaşlar. Burada baktığım zaman e, iki yüz yedi ile yola başlamış, üç yüze geri çekmiş, iki yüz, dört yüz dediğim gibi ilk yüz sıralamalarda. Burada kontenjan arttığından dolayı belki bir tık geriye çekmiş olabilir. Normal durumlar arkadaşlar. Bunlar e, iki yüz, dört yüz pek bir farkı yoktur iki yüz için. Top var burada Ankara'daki üniversitemiz. Bu vakıf üniversitesidir arkadaşlar. Bu yüzde yüz bursu neyle almış? altı yüze, beş yüze, altı yüz, altı yüz sürekli sabit yerini korumuş. Yani hukuk fakülteleri için ilk bindeki üniversiteler mesela dört yüz sıralama yaptıysam ben gelip açarım şurada dört yüze ne gelir arkadaşlar? Bana şu ikisi gelir. İhsan Doğru, e, Bilkent Üniversitesi pek bana gelmez diye düşünüyorum. Çünkü hukuk fakültesi genelde seyri üzerinde hiç değiştirmemiş sıralamasını. Şuradan Galatasaray Üniversitesi'nden itibaren yazmaya başladım. Tabii ki hukuk istiyorsam ilk başa Bilkent'i yazarım. Sonra Galatasaray'ı yazarım. Galatasaray'ı istemezsem ikinci sıraya Koç'u yazarım. Koç'un imkanlarını da değerlendirin arkadaşlar. E, maddi yönde bir tık sıkıntı çekmeniz, çekme durumu olabilir. Onları iyice değerlendirin arkadaşlar. Sonra Özyeğin Üniversitesi geliyor arkadaşlar. Bu da skala birden yedi yüz sıralamadan binlere kadar düşmüş. Özyeğin'de gördüğünüz üzere yine son senelerin önde gelen, fark yaratan üniversitelerinden biri olma haline geldi. bin beş yüzden şöyle kademeli bir şekilde binlere kadar çekmiş kendini. Burada bile çekmesinin sebebi muhtemelen arkadaşlar bin beş yüz iken sıralama sabitken yedi kişi azaltmış. Kontenjanı her sene kontenjanı azaltmış. Burada biraz fazla azalttığı için yine doğru çekmesi normal arkadaşlar. Sıralama yine aynı şekilde devam edecektir diye düşünüyorum. Bilkent Üniversitesi'nin yüzde elli indirimi, bunu pek değerlendirmek istemiyorum. E, maddi durumu yetmeyen arkadaşlar olabilir. Burada altı kişi kontenjan azaltmasına rağmen bu düşüşü gerçekleşmesi normaldir arkadaşlar. Boğaziçi Üniversitesi sektörün en önemli üniversitelerinden biridir arkadaşlar. Galiba yeni açılmış gördüğünüz üzere iki bin yirmi ikide ilk öğrencilerini almaya başlamış. Yükselişe geçen bir üniversite olacaktır. Bu sene de yine bin iki yüz civarında yeni açıldığı için binlere kadar çekme olasılığı da bulunuyor arkadaşlar. Yeditepe Üniversitesi yine sağlık alanında da önemli bir üniversitedir. Eşit ağırlıkta da önemli bir üniversite. Baktığım zaman arkadaşlar bu biraz geriye çekmiş. dokuz yüz, dokuz yüz, bin beş yüz. Ee, normal arkadaşlar bu, yani tercih azalmıştır Yeditepe Üniversitesi'nde. Biraz da vakıf olduğundan dolayı olabilir. Tercih azalmış arkadaşlar. Yine çekmiş. Bunun sebeplerinden biri de arkadaşlar burada özel bunu Bu galiba yurt dışı. Aynen. İstanbul Üniversitesi Devlet Üniversitesi de şöyle özel bir parantez açmışlar. Bu İstanbul Üniversitesi'nde yine galiba iki üniversite birlikte aynı kampüs içerisinde eğitim görüyor arkadaşlar. Şimdi baktığım zaman burada da yine bir çekiş var. Bunun sebeplerinden biri arkadaşlar dediğim gibi şey olabilir. yetmiş barajını aşma durumu olduğu için artık burada K P S S'ye benzer bir şart getirdiler arkadaşlar. Yani hukukun önü biraz kapanmış durumda bu durumda. Önü kapandı arkadaşlar. Önü biraz kapanmış durumda. Çünkü yetmiş üstü alamazsın, büro açamazsın. Bu da öğrencileri biraz çekingen duruma getirdiğinden dolayı hukuk fakültesine eğilim biraz azalmış durumda. Şimdi ilk sıralamalar için bunları konuştuk. Peki devam eden son sıralamalar için en son tercihi olan mesela ne ile başlamış? elli bir ile başlamış. Ben ne yaptım? elli üç bin yaptım. Ne yapmalıyım? Hukuk fakültesini istiyorum. Ne yapmalıyım gibi sorular gelebilir arkadaşlar. Burada baktığım zaman bakın burada bir vakıf üniversitesi var. Genelde vakıfı değerlendirmem ama burslu olduğu için değerlendireceğim arkadaşlar. Şimdi kırk bir, kırk iki, kırk bir. Kontenjan azalmasına rağmen sıralamanın artmasını beklerken sıralama daha çok azalmış arkadaşlar. kırk birden elli bire çekmiş. Son sıralarda bunun sebebi dediğim gibi arkadaşlar yetmiş barajının açılmasından dolayı son sıralamalarda hukukun eğilimin azaldığını görüyorum. Bakın elli bire düşmüş. Bu sene belki elli üç olabilir. O yüzden ben mesela elli yedi bin sıralama yaptıysam Çağ Üniversitesi'nden itibaren burslu yazmaya başlarım. Tabi özel istemeyenler için şurada Trabzon Üniversitesi'nden itibaren elli yedi bin yaptıysam yazmaya başlarım. Tabi bir isteyenler kırktan da yazmaya başlayabilir. Olağan durumlar çekebilir arkadaşlar bunlar. Hasan Kalyoncu Üniversitesi. Bu da vakıf üniversitesidir arkadaşlar. Bunda da bakın kırktan kontenjan azalmasına rağmen dört kişi azaltmışlar kontenjanı. Sıralamanın artmasını beklerken, kırklara çekmesini beklerken bana elli iki bini gerilediğini göstermiş. Bu da arkadaşlar yetmiş barajının dediğim gibi etkilerinden biridir muhtemelen. Trabzon Üniversitesi'nde bakın arkadaşlar yetmiş barajının geldiği sene ile birlikte sıralamalar yine azalmış. Önce bir yükseliş görüyorum. Ardından bir düşüş gerçekleştirmiş. Yine bunu da yazarım misal elli beş bin yaptıysam. Şu özelleri değerlendirmiyorum arkadaşlar. Kuzey Kıbrıs öğrencileri için geçerli bunlar da. Geldiğim zaman burada sektörde arkadaşlar Dicle Üniversitesi. Galiba son birkaç yerde İnönü'den sonra şurada var arkadaşlar. Son üniversitemiz. Şuradan değerlendirsek daha iyi olur. Dicle zaten bizim değerlendirdiğimiz yer. En kötü, yani en kötü demeyelim de en düşük sıralamayla alan Devlet Üniversitesi olarak Recep Tayyip Üniversitesi, Rize'deki üniversitemiz hukuk fakültesi olarak devlet olarak bunu gör, sıralamalar olarak bunu gördüm arkadaşlar. yetmiş bir ile yola başlamış, elli yedi kırk yedi güzel bir e, ilerleme gösterirken yetmiş barajından sonra tekrar altmışa bir gerileme göstermiş. Arkadaşlar elli altı bin yapan bir arkadaşımız vardı, yorumlarda gördüm. Ka-, e, sen buradan itibaren bak şöyle başlayalım. elli altı bin yaptığın için sana tercihim kırk binden itibaren hukuk fakültesini garanti istiyorsan kırk binden itibaren yazmaya başla. Nereye kadar yazman gerekir? En kötü ihtimalle hukukta garanti ben hukuk istiyorum diyorsan Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'ne kadar altmış bininci sıralamaya kadar yazmaya devam et. Eğer içinde gerçekten hukukçu olmak istiyorum, ben bu hayata hukuk okumak için geldim diyorsan bunu yaz. Ee, bu tercihimdir. Bu bence altmış beş binlere kadar geri çeker. Bu gelir sana elli altı bin yapan bir kişi için. Geldiğim zaman Dicle Üniversitesi yine elli dört, kırk dokuz, kırk iki, kırk ikiden biraz gerileme olmuş. Sebebi yine dedim aynı mevzu. kırk dört, kırk dokuz, kırk üç ilerlemiş. Aynı mevzudan geriye çekmiş Tokat Üniversitesi. Ücretlileri geçiyorum arkadaşlar. Yozgat Bozok Üniversitesi ilk senesinde öğrenci almış. Gördüğünüz üzere otuz bir kişi almış. elli altı binde kapatmış. Bunun için bir yorum yapamam çünkü önceki üç senede ne olduğunu bilmediğim için, ilk defa bir yeni bir bölüm açıldığı için bunun için pek bir yorum yapamayız arkadaşlar. Ama bence yine bunun da bir altmışlara kadar çekeceğini düşünüyorum. Kırklareli Üniversitesi'ne geldiğimiz zaman arkadaşlar burada yetmiş, elli beş, elli, kırk dört, bakın yine aynı mevzudan dolayı elli altı. Yine on iki bin bir gerileme mevcut. Bunun sebebi dediğim gibi aynı mevzu. elli, kırk üç, kırk beş, elli sekiz. on üç binlik bir gerileme. Aynı mevzu arkadaşlar. on yedi, on sekiz bu ücreti geçiyorum. Bu da ücreti, bunu da geçiyorum. Yani demek istediğim arkadaşlar yetmiş barajından dolayı büro için şart oldu bu. Öğrenciler hukuka eğilimi azalttı. Bundan dolayı ilk sıralarda bakın ilk sıralarda ilk işte beş altı bindeki öğrenciler zaten arkadaşlar onlar yetmiş alabilecek kapasitede bir öğrenci olduğu için onlar için pek önemli değil. yetmiş barajı, altmış barajı, elli barajı. Ama sonlara doğru işte elli altmış bininci sıralamalarda ben yetmiş alabilir miyim? Ya yetmiş alamazsam ne olur gibi düşüncelere kapıldığından dolayı öğrenciler burada sıralamalar biraz geri çekmek durumunda. Gördüğünüz üzere sıralamaları biraz iki bin yirmi dörtte geriye çekmiş. Ki bu sene de bir tık geriye çekebilir ama ilk on bindeki, e, hukuk fakülteleri arkadaşlar geriye çekmez. Çünkü onlar zaten yetmiş üzerinde alacağını düşündüklerinden dolayı istedikleri bölümü direkt aynı sıralamayla, e, tercihlerine yazmış olacaklar kendi düşüncem dahilinde. Şimdi bu galiba arkadaşlar en son Recep Tayyip Üniversitesi dedim. Yanlış demişim. Şurada bir Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi var. altmış beşte kapatmış. Bu da yükselmiş elliye. Barajla birlikte altmış beşe düşmüş. on beş binlik geriye çekme yapmış. En kötü ihtimalle hukuk düşünen arkadaşlarımız Binali Yıldırım Üniversitesi'ni, e, düşünebilir. Arkadaşlar burada üniversitenin sıralaması aslında e, çok da takmayın. İşte altmış beş bin çok kötü bir üniversite diye takmayın arkadaşlar. Burada önemli olan kişisel başarınız. Yani ben belki sınavda çok kötü bir günüme denk gelmiş. İşte on bin yapabilecekken kötü günüme denk geldi. elli bin yaptım ve Binali Üniversitesi'ne yerleştim. Burada, e, kötü duygulara kapılmayın arkadaşlar. Her zaman bakın işinin en iyisini yapan her zaman en iyi olacaktır. Yani sen buradan mezun oldun ama işinde çok iyi olursan emin ol ki Koç'la, Koç'ta okuyan bir öğrenciden ya da Bilkent'te okuyan bir öğrenciden daha da iyi olabilirsin. Yani burada işinizi sağlam kazığa bağlayın. Düzgün çalışmalarla burada, e, gerçekten sınav gününüz kötü geçmiş olabilir. Bunu çok takmayın. Sadece üniversitedeki başarınıza odaklanın.
Yine Çankırı Üniversitesi kırk sekizden altmış bire geri çekmiş. Normal şeyler arkadaşlar bunlar. Şimdi geldim diş hekimliği. Sağlık sektörünün en önemli, en önemli ikinci mesleği. Sağlık sektöründe dediğim gibi tıp, tıptan, e, tıp dışında diğer bölümlerde Yeditepe Üniversitesi'nin büyük bir e, birincilik sıralamasını kaptığını görüyorum arkadaşlar. Baktığım zaman Yeditepe Üniversitesi beş binle yola başlamış, beş bin, altı bin beş yüz, beş bin yedi yüz. Burada tabi İstanbul'da olduğu için bir tık şurada depremden dolayı geri çekme yaşamış. Sonra kendi yerine rayına oturmuş. Genel olarak sıralaması hiç değişmiş diyemeyiz. on bir, on bir, on iki, on üç sıralamanın değiştiğini söyleyemem. on altı, on beş, on beş, on beş sıralama değişmemiş Hacettepe Üniversitesi'nde. yirmi iki, yirmi bir, yirmi bir, yirmi bir sıralama değişmemiş. yirmi üç, yirmi üç, yirmi iki, yirmi iki. Yani aslında baktığınız zaman dişte yüksek sıralamalarda sıralama değişmemiş. yirmi bir, yirmi, yirmi üç, yirmi iki pek değiştiğini söyleyemem. Biraz gerilemiş ama pek değiştiğini söyleyemem. yirmi iki, yirmi, yirmi iki, yirmi üç yine pek değişmemiş arkadaşlar. Bezmi Alem Üniversitesi'nin burslusu on bir, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört. Bu muhtemelen arkadaşlar yeni rayına oturmuş bir üniversite olduğu için Bezmi Alem Üniversitesi. Ee, işte burada bir tık gerileme yaşamış ama burada rayına oturana kadar işte bir ileri bir geri yaparak muhtemelen artık kendi sıralamasını tutturur. Ee, ben yine bu, bu senede bir yirmi bin civarında bir sıralamanın buradan gelmesini bekliyorum. Ama Gazi Üniversitesi'ne baktığım zaman yerini korumuş, yirmi dört yirmi beş sabittir arkadaşlar. Baktığım zaman Medipol Üniversitesi burada arkadaşlar bakın, e, vakıf üniversitelerinde dalgalanmalar devletlere göre daha normaldir. Bazı senelerde vakıflara gitme oranı yükselir, bazıları düşer. Bu işte oran olduğundan dolayı vakıf üniversitelerinde dalgalanmalar daha doğaldır. Bakın yirmi birden yirmi altı bunlar aslında doğal bir şeylerdir. Çünkü vakıf üniversitesi arkadaşlar bir sene tercih edilir, bir sene tercih edilmez. Ama devlet üniversitesi stabildir arkadaşlar. Şimdi dişte yazabileceğim e, mesela elli bin yaptım. Hangi üniversitelere yazabilirim? K K T C'yi geçtim arkadaşlar. Burada Bingöl Üniversitesi ilk olarak beni karşıladı. elli bin yaptım mesela. kırktan itibaren yazmaya başlarım. otuzdan yazmak isteyenler de yazabilir doğal olarak. Şimdi baktığım zaman Bingöl Üniversitesi'nde bir gerileme var arkadaşlar. Bunun sebebi ise bakın otuzla yüz arasında, hatta yüzden sonra genel olarak bir mühendislik yazma düşüncesi var. yüzden sonrası genel olarak mühendis, mühendislik yazar. otuzla yüz arasında ise her geçen sene mühendisliğe olan ilgi arttığından dolayı sağlık sektörüne ilgi biraz azaldı. Şimdi mühendisliğe olan ilginin artması tabi burada bizlere sağlıkta kırk dört binlere, otuz dört, otuz altıdan kırk dört binlere çekmeleri olan olarak karşılamış ama burada stabil artık yerini korumuş. Yine bu sene kırk, kırk dört, kırkta kırk iki ile kırk dört arasında bir sıralama geleceğini düşünüyorum. Hadi kırk beş diyelim şuna da. kırk altı da diyebiliriz. O sıralarda yani kırklı civarlarda sıralamayı kapatacağını düşünüyorum. Yine aynı şekilde Kafkas Üniversitesi otuz altı iken Mühendisliğe olan ilginin artmasından ötürü biraz geri çekmiş. Artık burada da yerini korumuş diyebiliriz. Aynı şekilde bakın. Son seneyi çizersem mühendisliğe olan ilginin yapay zeka ChatGPT ile birlikte buraya ilgi, yazılım sektörü iki bin yirmi iki şahlanış. iki bin yirmi ikiden sonra mühendisliğe ilgi arttı. Sağlık sektörüne biraz ilgi azaldığından dolayı burada artık kırk beş kırk altı, kırk beş kırk altı civarında üniversiteler seyretmeye başladı arkadaşlar. Bunlar zaten K K T C'ymiş. Bunları fark etmedim arkadaşlar. Şuraya kadar. K K T C'yi siz yazamazsınız arkadaşlar. Onlar Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne ait. Galiba burada en kötü e, yazabileceğim en düşük üniversite Bingöl Üniversitesi. Onu da arkadaşlar kırk beş kırk altı civarında beklediğim için elli bin yapan bir öğrenci dahi yazarsa bir ihtimal belki gelebilir arkadaşlar. Olumsuz düşünmeyelim ama çok da olumlu düşünmeyelim. İşte elli bin yaptım, kırk altı bindeki üniversite garanti gelir diye bir düşünceye kapılmayın arkadaşlar. Gelmezse üzülürsünüz. Şimdi işletmeye bakıyorum arkadaşlar. İşletmede yine eşit ağırlığın önde gelen bölümlerinden biri. En önemli bölümlerinden biri. İlk olarak Koç Üniversitesi yine üç yüz, iki yüz, yüz, iki yüz stabil, yerinde sabit. Bakın kontenjanı arttırmış, sıralama düşmemiş, sıralama artmış. Yani üniversitenin ne kadar kaliteli bir üniversite olduğunu bize gösterir. Bilkent Üniversitesi'nin zaten kalitesini konuşmaya gerek yok. Gördüğünüz üzere yüksek bir şahlanışla beş yüze kadar yükselmiş bin iki yüzden. Bunun bir tık daha yükseleceğinin beş yüz ile dört yüz elli arasında olacağını düşünüyorum. Yine Koç Üniversitesi'nin ise bu sene yine yüz iki yüz ile üç yüz arasında bir sıralama getireceğini düşünüyorum. Boğaziçi Üniversitesi yine sektörün en önemli devlet üniversitelerinden olan eşit ağırlık için baktığım zaman yine stabil, kendi yerinde beş yüz ile altı yüz arasında gidipmiş gelmiş. Bu senede beş yüze yakın bir sıralama bekliyorum. Özyeğin Üniversitesi yine dediğim gibi sektöre yeni yeni dahil olan çok güzel bir üniversite, çok kaliteli bir üniversite olduğu için sekiz yüzlere, bin beş yüzden sekiz yüzlere kendini çekmiş. Bir tık daha çekip sekiz yüze kadar düşebileceğini düşünüyorum. TOBB dediğimiz Ankara'daki bir üniversitedir arkadaşlar. Şuraya kadar İstanbul'du. Şurada Bilkent hariç. Baktığım zaman burada da büyük bir ilerleme görüyorum. iki bin sekiz yüzden dokuz yüze yaklaşık üçte birine inmiş arkadaşlar. Yani yüzde altmış altılık bir başarı göstermiş. Bu da bu sene için yine dokuz yüzlere kadar eğilimin arttığını, buraya TOBB'a eğilimin arttığını görüyorum. Bunun sebebinden biri arkadaşlar deprem etkisidir. İstanbul'daki deprem etkisinden dolayı Ankara'ya geçişler başladı. Ee, bunun doğru olduğunu düşünür müyüm arkadaşlar işletme alanında? Pek düşünmem çünkü e, arkadaşlar hayat İstanbul'da akar. Bunu düşünün. Yani ülkenin ekonomisinin yüzde ellisini İstanbul kaldırır arkadaşlar. Yani sizin bugün İstanbul'da gelişme olanağınız yüzde yetmiş ise Ankara'da gelişme ihtimaliniz yüzde yirmidir. yüzde on da diğer e, şehirler olarak sayılabilir. Çünkü arkadaşlar tüm ekonomik faaliyetler, olaylar hepsi İstanbul'da geçer arkadaşlar. Yaklaşık seksen milyon nüfusumuz var resmiyette, otuz milyonu İstanbul'da arkadaşlar. Yaklaşık yarısı İstanbul'da yaşamakta. Bu da resmi olarak arkadaşlar. Yani resmi olmayanlar dışında elli milyon İstanbul'u sayarsan yüz milyon Türkiye'de olursa yarısı direkt İstanbul'da yaşadığından dolayı ekonomik olarak da boğazlardan dolayı büyük bir öneme sahip arkadaşlar İstanbul. O yüzden bence yani gelecek ile ilgili önemli adımlar atmak isteyen öğrencilerin İstanbul'u tercih etmesi elzem durum haline geldi arkadaşlar. Yine dediğim gibi eşit ağırlığın en önemli üniversitelerinden biri Galatasaray Üniversitesi yerini korumuş, bin ile bin beş yüz arasında sürekli gidip gelmiş. Yine stabil bir şekilde bin üç yüzlü bir sıralama bekliyorum arkadaşlar. Orta Doğu Teknik Üniversitesi ODTÜ arkadaşlar. Ee, burada iki bin ile yola başlamış, biraz gelişim göstermiş bin beş yüzde iki sene boyunca bin beş yüzlü sıralamalarda. Burada tabi kontenjan azalmasına rağmen bin beş yüzü korumuş arkadaşlar. Aslında ilgi biraz azalmış. Çünkü kontenjan azaldığında senin burada sıralamanı bin iki yüze falan çekmen gerekirdi. bin beş yüze sabit kalmış, biraz ilgi azalmış burada da. Ama yine bu sene civarlarında bin beş yüz ile bin altı yüz arasında bir sıralama gelecektir, değişmeyecektir. Burada yabancı üniversitelerin kabulleri var arkadaşlar. Yine aynı şekilde geçiyorum. Sırada son olarak eczacılığı konuşup videoyu bitiriyorum arkadaşlar. İstediğiniz bölümler varsa özelden yorumlara yazabilirsiniz. Dediğim gibi sağlık sektörünün tıptan sonra en önemli üniversitesi Yeditepe Üniversitesi olarak yine ilk sırada yerini almış arkadaşlar, burslu bölümü. yirmi iki, yirmi iki, yirmi iki, yirmi üç stabil. Yine yirmi iki yirmi üç arası gelecektir. yirmi altı, yirmi üç, yirmi altı, yirmi yedi. Acıbadem Üniversitesi yine stabil yirmi altı yirmi yedi arasında gelecektir. İstanbul Üniversitesi yirmi dokuz, otuz sekiz, yirmi sekiz, otuz bir, otuz üç. Burada bir gerileme gerçekleşmiş arkadaşlar. Bu da bir deprem faktörüdür. Deprem faktöründen dolayı buraya bir eğilim azalması gerçekleşmiş olacağını düşünüyorum. Bu sene yine otuz civarlarında kapatacaktır. Bahçeşehir Üniversitesi sektöre yeni atılımla, eczacılığa yeni bir atılım gerçekleştirmiş. otuz beşte yoluna başlamış, otuz dört otuz beş. Yine otuz dört civarında kapatacağını düşünüyorum. Çünkü çok az öğrenci alıyor arkadaşlar. altı yedi öğrenci, muhtemelen bunun yüzde ellisi de vardır ve ücretlisi vardır. Hacettepe'ye baktığımız zaman otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz beş sağlık sektörünün en önemli üniversitelerinden biridir. Stabil yine yerinde otuz dört ile otuz beş arasında kapatacaktır. Tabi burada kontenjan azalmasına rağmen sıralamanın değişmediğini, ilginin biraz azaldığını düşünüyorum arkadaşlar. Ankara Üniversitesi'ne baktığım zaman ee, otuz sekiz, kırk iki, kırk iki, otuz dokuz. Burada Ankara Üniversitesi'nin burada artmasının sebebi yine deprem faktörü olarak görünebilir arkadaşlar. Şurada bir azalma yaşanmış. Yine bu Ankara Üniversitesi köklü bir üniversitedir arkadaşlar. kırk iki olduğuna bakmayın. Yine bence yerini korur. Bu senede yerini korur. Bir otuz sekiz civarına çekecektir kendini. iki bin yirmi birdeki yerine gelecektir. Ankara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi bunlar. Heh, üstteki İngilizceymiş. otuz yedi, kırk, kırk iki, kırk bir. Bu da biraz daha çok fazla değişmiş diyemeyiz. Yine kırk civarında kapatacaktır. Peki eczacılık Olarak yazabileceğim en düşük üniversite hangisi arkadaşlar? Bunlar Kuzey Kıbrıs'ı geçtim. En düşüğü arkadaşlar Ağrı Üniversitesi. Burada kırk dokuz, elli dokuz, altmış bir, altmış. kırk dokuz ile iki bin yirmi birde yola başlarken iki bin yirmi dörtte altmışla bitirmiş. Ve yaklaşık iki üç sene, üç sene boyunca altmış civarında dolanmış. Ama şunu da unutmayın. Bakın kontenjanını otuz kişi azaltmasına rağmen sıralama pek değişmemiş. Yani ilgim azalmış. Bu senede bu ilginin azaldığını ivmeli bir şekilde yavaş yavaş düşündüğümden dolayı bu sene burası altmış iki altmış üç binle bence kapatacaktır. Ona göre tercihlerinizi yapın arkadaşlar. K K T C'leri gözü geçiyorum. Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi yine kırk sekiz, elli sekiz, elli dokuz, elli sekiz. Kontenjan azaldı. Sıralamanın artmasını bekliyordum. Çok da bir şey değişmemiş. altı yüz kişi artmış arkadaşlar. Yine aynı şekilde bu senede elli dokuz altmış civarında bir sıralama bekliyorum. Adıyaman Üniversitesi'ne geldim. Yine elli sekize kadar düşmüş. Kontenjan artmasına rağmen sıralama düşmemiş. Sıralama pardon yükselmemiş, sıralama düşmüş. Yine aynı şekilde bu sene elli yedi ile altmış civarında bir sıralama bekliyorum. Elazığ Fırat Üniversitesi var burada. Yeni açılmış bir bölüm arkadaşlar. iki yıllık bir bölüm, daha mezunlarını vermemiş. elli sekiz elli altı yeni olduğu için biraz daha toplum tarafından duyulması gerekir. O yüzden arkadaşlar ben burada Elazığ Üniversitesi'nin elli sekizden elli altıya bir tık duyulmuş. Ben bu sene elli iki elli üç civarında biraz daha yükseleceğini düşünüyorum. Harran Üniversitesi Urfa'dadır arkadaşlar. Yine daha mezunlarını vermemiş yeni bir üniversitemizin bölümü. elli dört, elli altı, elli altı, artık elli altıda biraz kendini toplamış gibi elli civarında. Yine elli altı elli beş civarında bir sıralama bekliyorum. Tokat Üniversitesi, bunun için yorum yapamam arkadaşlar. Yeni bir senelik daha birinci sınıfı yeni bitirmiş öğrencilerimiz. Bunun için pek bir yorum yapamam. Geldim İnönü Üniversitesi Malatya, Malatya'daki bir üniversite. Peki kırk dörtten elli ikiye niye bir çekim var? Arkadaşlar iki bin yirmi üç iki bin yirmi üç değil pardon. altı Şubat altı Şubat depremi on bir ili etkileyen illerden birisi Malatya Üniversitesi'dir. Arkadaşlar Malatya İnönü Üniversitesi şu anda Türkiye'nin en önemli tıp fakültelerinden biriydi. Ancak depremden dolayı sıralamasını fazla bir şekilde düşürdü. Ee, arkadaşlar İnönü Üniversitesi bildiğim kadarıyla karaciğer nakli alanında Türkiye'nin en gelişmiş üniversitesi. Ancak deprem faktörü bu üniversiteyi bir tık geriye attı. Kendi değerinin bir tık gerisine attı. Özellikle tıp alanındaki çok geriye atması beni biraz üzdü arkadaşlar ama bir muhtemelen bir on şehrin işte dört beş sene içerisinde yenileneceğini düşünerek altı yedi sene sonra tekrardan kendi yerine geleceğini düşünüyorum.
Şimdi İnönü Üniversitesi'nin ben yine elli beş civarında elli dörtlere kadar düşeceğini bu sene düşünüyorum. Geldim son olarak burada Atatürk Üniversitem var. Er, Erzurum'daki üniversitem. yirmi dördü pek alamamışım galiba. Ama yine sıralamanın elli altı, elli yedi, elli yedi buçuk civarında olacağını düşünüyorum iki bin yirmi dört için. iki bin yirmi beş için de yine elli yedi binlik bir sıralama ile olacağını düşünüyorum. Şimdi bir boş sayfada bir boş sayfada arkadaşlar hemen değerlendirmemizi yapalım. İlk olarak neyle başladık işin? Hukuk. Hukuka ne dedim arkadaşlar? İlk on bin sıralama değişmez. Pek değişeceğini düşünmüyorum. Sonlara doğru son on binlik üniversitelerde, yani işte altmış bin, elli binliklerde sıralamanın ben bir tık düşeceğini düşünüyorum. Ondan sonra ne dedim arkadaşlar? Diş hekimliği. Diş hekimliği artık yerine oturmuş ama ilk sıralar yine değişmeyecektir pek, ama sonlara doğru işte kırk elli bin civarında e, mühendislik o sıralamalar biraz mühendisliğe kaydığından dolayı, mühendislikten dolayı onun bir tık sonlara doğru düşeceğini yine düşünüyorum. Geldim. Burada işletmeye geldim. İşletme yine sektörün dediğim gibi en önemli, eşit ağırlığın en önemli bölümlerinden biri olduğu için genel olarak değişmeyeceğini düşünüyorum. Geldim son olarak eczacılık. Eczacılıkta yine dediğim gibi arkadaşlar sonlara doğru yine aynı faktörden o işte elli altmış binlik sıralamalar mühendisliğe kaydığından dolayı eczacılığın çok fazla bir tık düşeceğini düşünüyorum. Ee, bundan dolayı eczacılığı işte mesela geçen sene elli dört binde kapatmış, sıralamam elli altı yazabilirim arkadaşlar. Geleceğini de düşünebilirsiniz. Bence gelecektir. İşte bir iki bin gerilemeler olacaktır yine eczacılıkta. Hukukta da en önemli faktörlerden biri yetmiş. Sınavda yetmiş alma baraj büro açman için. Bu etki işte biraz hukuku etkilemiş olabilir. Bunlar doğal şeyler arkadaşlar ama her zaman her bölüm için ilk bin sıralamalar, ilk beş bin sıralamalar üniversitenin sıralamasını pek değiştirmez. Çünkü ilk beş bine giren arkadaşlar zaten işin ehli olmuş durumda. Y K S'de çok çalışmış. İşte L G S'de belli bir başarı elde etmiş, Y K S'de başarısını devam ettirmiş. Üniversitede yine o başarısının istisnalar kaideyi değiştirmez arkadaşlar, devam ettireceğini düşünerekten e, o barajı pek takmazlar. Üst sıralardaki öğrenciler için bunlar pek önemsiz şeylerdir arkadaşlar. Bundan dolayı onların sıralamanın pek değişeceğini düşünmüyorum. Şimdi bugün de dört bölüm sizler için anlattım arkadaşlar. Saatimiz yaklaşık videom kaç dakika oldu bilmiyorum. Burada videoyu sonlandırıyorum. İstediğiniz bölümler varsa yorumlarda belirtin arkadaşlar. Beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese Herkesin hakkında hayırlısı olsun. Nereyi istiyorsanız umut ediyorum ki orası sizlere nasip olur. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. iki bin yirmi altı tayfa için mezuna kalan arkadaşlarımız için, mezuna kalmayı düşünen arkadaşlar kanalı takip edin. Buradaki matematik soruları sizleri T Y T, A Y T'de matematik bölümünde fullleyeceğinin garantisini verebilirim arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. İyi günler.